Herkese merhabalar. Bugün şöyle bir pet şişe kesici yapacağım. Ben sadece bunu bulabildim denemek için. Ahşap kullanacağız. Birazdan merak edenler için bunların ölçüsünü vererek anlatacağım zaten. Bakın şöyle bir şey ortaya çıkacak. Bu harika bir geri dönüşüm projesi. Böyle çekiyoruz. Böyle şişenin sonuna kadar bakın çektim. Böyle güzel bir ip oluşturduk. Çok daha eskiden farklı bir versiyonunu da yapmıştım. Merak edenler kanalımızda arayıp onları da bulabilir. Şimdi ölçülerini verelim. Öncelikle ben kullandığım bu minik kerestenin boyutlarını söyleyeyim. Aşağı yukarı on dokuz santim uzunluğunda. Genişlik dört. Boyu da üç santim. İlk yapacağımız şey bıçağın yerini belirlemek. Bakın ben beşinci santime koyuyorum bıçağı. Yani şuraya böyle iki santim derinliğinde bıçağın sığacağı kadar bir oyuk açıyorum. Bunu böyle iki santim açmamızın amacı, bakın maket bıçağı tam oturuyor buraya. Dışarıdan da fazlalık kalmıyor. Şimdi dikine iki tane oyuk daha açmamız gerekiyor. Bunun bir tanesini şöyle altıya denk gelecek şekilde altıncı santime, bir tanesini de yediye denk gelecek şekilde çizelim. Yani bu sefer diklemesini keseceğiz. Birisi altı, birisi yedide. Şu şekilde iki tane daha çizik çekiyorum. Ortaya böyle bir şekil çıkması gerekiyor. Şu altı santim, şu yedi santimlik. Ama bu sefer bakın yarıya kadar kesmedim. Bu kesikler tamamını kapsıyor. Şimdi bıçağımızı yerleştireceğim. Şöyle oturtuyoruz. Fazlalığını kırıyoruz. Tamamı gidiyor. Neyse, o işimize yarar. Yani şu kadar bir bıçak lazım. Bunu şimdi buraya yerleştireceğim. Kaymasın diye üzerinden vidalayacağım. Benim elimde böyle plastik beyaz bir şişe var. Öncelikle bunu da deneyeceğim. Bunu böyle kesip çıkaralım. Alt tarafını manuel kesmemiz gerekiyor tabi. Bakın şuradan birazcık bir çentik atmamız gerekiyor. Bakın şu kanalları biraz daha genişlettim. Şişeyi bu şekilde yerleştirdik. Artık çekince şurada iki tane çizgi çekmemizin sebebi de şu. Bakın bunun kalınlığı böyle. Alttakiyle de denediğimiz zaman daha kalın şeritler ortaya çıkarabiliyoruz. Şöyle çekelim. Verdiğiniz boşluklar kadar kalınlıkta ipler üretebiliyorsunuz. Bu artık sizin tercihinize kalmış. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.